Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı kurabiyenin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. bir su bardağı haşhaş, kuru haşhaş, iki yüz elli gram margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı mısır nişastası, bir su bardağı pudra şekeri, bir yemek kaşığı kakao ve alabildiği kadar da un kullanacağım. En son ne kadar kullandığımı, kaç su bardağı çıktığını söyleyeceğim. Kabartma tozu, şekerli vanilya. iki yüz elli gram margarinimizi, tereyağı da olabilir, fark etmez. Yoğurma kabımıza alalım. Sıvı yağımızı ilave edelim ve birbirine yedirelim. bir su bardağı mısır nişastasını, bir su bardağı pudra şekeri ve tekrardan yoğuralım. bir su bardağı un ilave ediyorum. Daha sonrasında şekerli vanilya, kabartma tozu, tekrardan yoğuralım. İkinci su bardağımızı boşaltıyorum ve bir su bardağı haşhaşımızı döküyorum. Birden boşaltmayalım.
Ve hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Ağzını yarısını kakaolu yapacağım. Yarısını da sade yapacağım. Sade hamurumuzu yoğurdum. Kulak memesi yumuşaklığında oldu. Haşhaşı isteğe göre siz biraz daha isterseniz dökebilirsiniz. Bana bu kadarı yeterli geldi. Yarım su bardağı haşhaş kullandım. Ve bunu ayrı bir kabımıza alıyoruz. Ayırmış olduğum hamurumu tekrardan yoğurma kabıma alıyorum. Bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve bunu da aynı şekilde kulak memesi yumuşaklığında olacak kıvamına gelene kadar yoğuralım. Haşhaşlı kurabiyenin hamurlarını hazırladım. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım ve şekil vermeye başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde hamurumuzu kopartıyoruz. Avucumuzda yuvarlayalım arkadaşlar. Bu şekilde. İsteğe göre de küçültebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Haşhaşlı kurabiyenin hamurunu ceviz büyüklüğünde yuvarladım. Siz isteğe göre küçültebilirsiniz de. Toplam bir buçuk tepsi çıktı. Ve şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. yüz seksen derecede on beş dakika pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. Muhteşem oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve sunumuna geçiyorum.
Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Çok güzel görünüyorlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Muhteşem oldu. Ve sunumuna geçiyorum arkadaşlar. Sunumunu hazırladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.